Selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün tıraş olmaya gideceğim. Malta'da. Türk berberine gideceğim. Oradan işte öyle sağ solu gezeceğim, dolaşacağım. Öyle ben de bir vlog yapmak istedim. Bir etrafı göstereyim. Nasıl yaşıyoruz onu göstereyim. Şimdi arabam orada. Arabaya binip gidiyoruz. Gel bakalım. Evet, Malta'daki meşhur aracım bu. Kia Picanto. 3000 euroya aldım. Pek gitmiyor ama işimi görüyor yani Malta şeyinde. Zaten 40 kilometre bir memleket. Ondan sonra gayet iyi yani 3000 euroya çok güzel araba. 2012 model. Daha ne olsun? Türkiye'de olsa bu 500 bin lira belki eder yani. Ama burada 3000. Şimdi satsam belki 2'ye falan anca satarım. Neyse hadi gidelim bakalım. Evet, değişik bir mimarisi var. Bakın yollarda işte böyle iki katlı, üç katlı binalar. Gerçi bu benim oturduğum yer CGV deniyor. Ondan sonra burası köy aslında. Bir village olarak geçiyor yani. Ama yine de merkeze 15 dakika sürüyor gitmek. Burası aslında bir köy. Bakın manzaraya bakın. Çok değişik değil mi ya? Şimdi ben bu videodan sonra böyle hem bir yere yemeğe gideceğim. Oradan sonra akşam da buranın gece hayatı Paceville'i göstermek istiyorum. Neden? Çünkü Avrupa'nın gençleri burada acayip eğleniyorlar. Yani istediklerini yapıyorlar, takılıyorlar vesaire. Ya bizim gençler hani bunları yapamıyor yani. Çok daha kısıtlı imkanlar bizim memlekette. Hani bunu zaten çeken bir sürü kişi olmuştur ama belki farklı bir bakış açısıyla farklı bir şekilde göstermek iyi olabilir diye düşünüyorum. Bu bayraklar asmışlar işte bakın. Böyle bunların festivalleri var her mahallenin. Daha doğrusu burada şehir deniyor. Her şehrin bir festası oluyor. Ondan sonra burası da Zebbuc. Zebbuc'un muhtemelen festivali yaklaştı. Yaklaştığı için bayrakları dizmişler yani.
Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Umarım gösterebilirim. Burada bakın sağ taraftan gelenlere yol veriliyor. Bakın sağdan geliyor arabalar. Bunlara yol vermek zorundasın. Ondan sonra biz geçtik değil mi? Şimdi sol tarafın bize yol vermesi gerekiyor. Bakın bekliyorlar. Herkes bu kuralı biliyor ve bu kurala uyuyor. Çok değişime gidiyor yani. Böyle bu şekilde akması yolun. Ve hiç durmuyor yani. Trafik de durmuyor yani. Patır kütür geçiyorlar yani böyle. O yüzden ışık da yok memlekette pek fazla. Her yer kavşak, roundabout. Kavşak değil. Neydi bunun adı? Döner kavşak, evet. Her yerde bunlardan var. Şimdi bir tanesine daha geleceğiz. Bakın bekliyorlar ileride, görüyor musunuz? Niye? Çünkü sağ tarafından arabalar geliyor. Şimdi burada soldan trafik aktığı için sağdan gelene vermen lazım. Türkiye'de soldan gelene vermen lazım ama hiç kimse kimseye yol vermiyor. Kim önce kaparsa Türkiye'de. Gördün mü? Durdu. Bekliyor, bakıyor. Serbestse geçiyor. Değilse duruyor. Ben de durdum mesela. Şimdi şu adam nereye gidecek onu... Bir de çıkışlarda da böyle sola doğru sinyal vermen gerekiyor. O da çok normalde yapmadığım şeyler benim Türkiye'de. Burada hasbelkader ehliyet almak zorunda kaldım. Bundan dolayı öğrendim kuralları yani. Meğersem hiçbir şey bilmiyormuşum. Onu da görmüş oldum yani. Bakın. Bu tünelde geçen gün ceza yedim. Neden yedim? Şimdi gösteriyorum. Bakın buraya. Lambayı açtım. Geçenlerde lambayı açmayı unutmuşum. Tesadüf odur ki polis de orada tünelin sonunda kamerayla videoyu çekiyor. Ben diyorum ki oh ne güzel çekiyor. Ben zaten hız sınırını geçmiyorum. Hız sınırını geçmediğim için sorun yok. Sonra ofise bir gittim ki LESA'dan ceza maili geldi. Meğersem tünelde lambasını yakmayanları çekiyorlarmış. Yedik cezayı. Ama önemli değil. Zaten 20 euro bir ceza yani. Burası Türk berberi. Şimdi giriyorum yavaş yavaş. Kolay gelsin. Hello.
Evet, geldik. Evet, tıraşı da olduk. 14 euro verdim bu tıraş için. Yani iyi mi bilemiyorum sizce. Şimdi Gzira sahilde yürüyorum. Bakın, şurası şehrin ortasında bir ada. Buna Manuel Island deniyor. Buranın özelliği şu. Burada bir askeri hastane var eski. Bunu İkinci Dünya Savaşı'nda işte kullanılmış. Hatta daha sonrasına kadar şimdi terk edilmiş bir şekilde duruyor. Sonra benim anladığım kadarıyla yerel haberlerden burayı devlet bir inşaat şirketine böyle kompleksler yapması için veriyor. Birkaç yıl önce, belki 10-15 yıl önce falan. Ve henüz hala hiçbir şey yapamamış. Ve sözleşmenin bitmesine de çok az kalmış. Çok az kaldığı için şimdi inşaat şirketi yapmaya başlamış anladığım kadarıyla. Ama insanlar işte bu inşaatın yapılmaması için şu an ülkede imza topluyorlar. Bakalım ne olacak. Ama burada da inşaat rantı çok büyük. Her yerde inşaat var. Adada yani aslında kültürel miras yani bayağı böyle ki bakir bir yer. Ama burayı da işte oteller vesaire yapmaya çalışıyorlar yani. Buranın zaten aynı bizim Türkiye'ye benziyor her şeyi. İşte böyle gördüğünüz gibi böyle ortalara falan şeyler koymuşlar. Buralarda var yani, bu Malta'da böyle şeyler serbest. Bence güzel ama. Böyle oturup kahve içiyor falan insanlar. Şimdi buradan sonra arkadaşlarla buluşacağız. Sonra akşam Paceville taraflarına gidip oraları göstereceğim. Sonra da bitireceğim zaten. Evet, şimdi de Sliema'ya geldim. Burada arkadaşlarla biraz oturup sonra başka bir yere geçeceğim. Sliema'da gördüğünüz gibi bakın böyle yine sahil kesimi. Böyle kiosklar falan var, çok güzel. Böyle müzik falan çalıyor. Bu kiosklar ucuz oluyor genelde. Böyle burası aslında en ünlü yeri Malta'nın bence. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğim. Bakın nasıl yol veriyorlar. Burada kafeler mafeler böyle dolu yani. Hani başka zaman yine buraların videosunu çekerim de işte şimdi gelmişken böyle bir görüntü iyi olabilir diye düşündüm. Yaz geldi. Yaz geldiği için tabii ki bayağı kalabalıklaştı buralar. Tabii kaldırımlar maldırımlar yetersiz yani. Çünkü aşırı derecede kalabalık oluyor kışın, yazın burası. Bakın yürüyecek yer yok yani. Şuraya bak. Adam bekleyecek. Biz geçene kadar bekliyorlar yani. Çaba sarf etmene gerek yok. Neyse biraz mekanın içini de göstereyim, sonra kapatırız.
Evet, mekanımız bu şekilde. Evet, akşam oldu. Şimdi Paceville'e geldim. Otoparka park ettim arabayı. Buraya yeni Mercury Tower yaptılar. Onun otoparkı var. Kolay. Park ettim. Bakalım, hadi gidelim. Burada asansörle çıkacağız işte. Paceville'e çıktık. Şimdi burası böyle işte. Böyle bir sürü insan var etrafta. Kamera etrafı gösterecek size. Böyle burayı da yeni yaptılar işte, bu sol tarafı. Bakın arkadaşlar. Bu yukarı doğru göstersene. Yukarı doğru olan binaların üst katlarında 1+1 dairelerin fiyatı 1 milyon dolar. Yani gördüğünüz gibi yani standart Türkiye'de olabilen bir plaza gibi diyelim. Yani nesi ediyor bu para ben bilmiyorum yani. Bu binayı zaten Türk şirketleri tamamladı. Burada zaten bunu yapacak seviyede başka bir şirket yok. Devam edelim. Burada bir pizzacı var. Bar gibi aynı zamanda. Gördüğünüz gibi konser veriyorlar. Italo. Evet, şurada sapık bir kafe var. Sağ tarafta. Çok şey yapmak istemiyorum. Açıklamada yapmak istemiyorum. Evet, devam edelim. Şu an Paceville'in merkezine doğru gidiyoruz. Burası böyle bir saat sonra yürünemez hale gelir. Böyle bilet satanlar falan sağımızda solumuzda. Buradan toplayıp insanları şehrin başka yerlerindeki mekanlara götürüyorlar. Yaklaşık 20-30 euro bir bilet fiyatları var genelde.
Bakın gördüğünüz gençlerin çoğu aslında burada bilet satıyor. Evet, bu tarafa doğru gidenler mekanlara gidiyorlar. Evet, yine Malta'nın bitki örtüsü inşaat demiş, dedim mi bilmiyorum, inşaattır. Burada bile inşaat tam hızıyla devam ediyor. Burası ülkenin en turistik yeri yani. Evet. Evet, burada sağlı sollu artık mekanlar var. İşte böyle gençler geliyor, eğleniyor, evlenecekler falan filan. Ondan sonra gruplar vesaire. Bak önünüzde zaten evlenen bir grup var. İçeriği de şöyle birazdan gösterirsen aynen. Şu anda saat erken olduğu için tabii ki boş. Benim saat 12'ye kadar duramıyorum. Uykum geliyor. O yüzden erken geldim. Evet, mekana adam çekmeye çalışıyorlar. Özellikle kadınlara bilet veriyorlar. Bir içki bedava girişte. Çünkü kadın sayısı fazla olduğu zaman erkeklerin geleceğini biliyorlar. Ona yönelik bir reklam çalışması. Evet, burayı da böyle yeni modernleştirmişler. Yeni yeni mekanlar açılmış. Ben de şunu görmemiştim yani. Evet, yürüyelim. Sarhoş bir eleman artık ne durumda bilemiyorum. Ama bitik görünüyor. Evet, ilerleyelim. Burada tek sevdiğim mekan var. Bu civarda. O da Native'dir. Burada Latin müzikleri çalıyorlar genelde. Bence en iyisi yani burada. Sesim umarım düzgün ulaşıyordur. Sağda solda inanılmaz ses var.
Şimdi buradan da sahile iniyorsun böyle. Ondan sonra bir de sahil kısmı var. Genelde sahilde de oturuyorlar akşamları böyle. Oturuyorlar orada, içiyorlar falan filan. Ondan sonra mekanlara gidiyorlar. O tarafa doğru yürüyelim. Ben burada 3 sene yaşadığım için artık iyice buraları öğrendim yani. Özellikle ben bu mahallede yaşadım maalesef. İlk geldiğimde Covid zamanıydı. Her yer sessiz olduğu için burayı seçmiştim ama burası da beni 2,5 senede bitirdi yani. Bu ses soluk gerçekten çok sıkıntılı. Evet, şimdi sahile doğru yürüyoruz. Evet, sahile de geldik. Evet. Bakın görüyor musunuz? Hala bu saatte denize giren insanlar var. Ki hala su da ısınmadı yani. Ona rağmen eğer istenirse bir gün daha geç saatte, gece 1-2 gibi gelebilirim. Yani illa benim kanalda izlemenize gerek yok. Genelde internette bu tarz işte gece 1'de Paceville'e gelip kızlarla röportaj yapan arkadaşlar mevcut. Aldanmayın kızlarla röportaj yapıldığına. Genelde sap aslında. İşte videoları insanlar izliyor diye kızlarla yapıldığı zaman öyle sadece kızlarla yapıyorlar. Zaten tek tük varsa onları çekiyor yapıyorlar. Halbuki öyle bir şey yok yani. Bence yani özellikle yazın burası Afganistan gibi oluyor. Bilginiz olsun yani. Öyle internette kızları falan görüp de işte videolarda izleyip de boşuna gelmeyin yani. Yazın özellikle burası tam bir Afganistan yani. Arkadaşlar burası da böyle bir sahilimiz yani. Ondan sonra insanlar takılıyor, oturuyor. Şimdi ben de oturacağım biraz. Yarım saat, bir saat eve giderim.
Bugünkü videonun sonuna geldim. Umarım daha serbest bir video olarak çektim ben bunu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer benden istediğiniz işte bir takım şeyler varsa, işte şunu yap, bunu yap, işte birileriyle soru sor ya da ne bileyim herhangi bir şey bana yazın. Benim zaten canım sıkılıyor. Canım sıkıldığı için seve seve yaparım. Benim için de bu hobi oldu artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.